Selam arkadaşlar. Bugün apayrı bir ayrık bir şekilde. Oğlum hadi lan Bar Brand Bart bir şey yap oğlum ha ha işte bu beklediğim hareketler bunlar. Adamsın. Atamadı beyler, atamadı. Ben de şeyi bekliyorum ya. Ya nasıl ya? Özellikle bekledim be. Tüh. Ama beni niye tutuyorsun sen sürekli? Bana niye vuruyorsunuz? İpten el. Sıkıntı yok. Rammus da geri başladı. Şimdi kırmızıyı alıp direkt karşı ormana çökeceğim. Adam maviye gitmiş bile. Peki ogün bunu alabilecek miydi? Vur vur bir şeyler yap. Öleceğiz anasını satayım, kırmızıyı öleceğiz bu yaşımızda. Aa gidiyorduk be. Canı full adamın, bizim niye full değil? Pantheon. Gir bakayım. Bir gir bakayım. Belki. Belki. Hadi be abicim be. Lan çok yakında aldın onu. Vur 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 vur. Tüh. Aha. Aha. Rammus'u yakaladık. Yakaladık beyler. Hadi hadi vur vur vur. Aslanım bunun flash'ı da yok. Flash'ı yok oğlum, almamız lazım bak. Almamız lazım bak, flash yok bak bak bak. Bir tane daha vurayım. Öldü öldü öldü. Buna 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 bir şey yapılabilir mi? Buna nah yapılabilir. Ya hadi be. Ee, yazık oldu. Yok gelmiyor. Ormanda. Bebeğim. Aa, ver. Aa yakaladım lan. Vallahi yakaladım lan. Vur oğlum. Adamsın lan. Rammus. Ne olur kırmızında ol. Hop. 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 Abi kırmızı çekil ya abi, çekil ya. Allah'ım ya. altı yüz çarpı atarsam totemi de yoksa. Aldım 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 aldım. Yapıştır aslanım. Kaçacak delik arıyor. Oy. Oy tuttum tuttum. Lan oğlum sen niye flashlarını hep duvara atıyorsun Gundi? Lan flash atma. <laughs> Kalbim kıyamam lan. Aa canlara. Bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi. Hop. Bu gider. Hop bunu da bana bana. Gördün mü? Oyunun en başında bana bir şey yapmıştın, hatırlıyorsun mu? <laughs> Onun öcünü aldım. Beyler ilk itemi bitirdim. Çok güzel bir geri dönüş sağladık. Ayakkabı da bitiyor. Like atar, şu an İstanbul'dayım. O yüzden montaj yapamıyorum. Çok üzgünüm. İnternet çünkü o kadar yavaş ki bir videoyu iki saatte atıyorum. Montaj indirmek işkence. beş yüz Dovland'dan on Dovland'a düştüm şu. Yarın dönüyorum. Yarından sonra devam ki. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Geçenki videoda iyiydi like'lar. Çok uzatmadım o yüzden. Yine uzatmayalım. Tam gaz devam edelim. Kimseyi görmedim ben senden daha tank. Oğlum oğlum şekil şükül yapma bana. Aklını alırım bak, ben Teemo'ya benzemem. Çok güzel oturttum kafasına. Dur lan şunu alacağım lan. Dur lan heyecan yapma. Hop yavrum nereden geldin? Anan baban nereli? Kaçma nereden bu kaşın gözün temeli? Oy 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 oy. Vay yavrum benim, gaz mı aldın oradan sen?
Hop ananı tutma lan oraya, tutma lan onu. Yanıyor lan. Öldürdüm lan. Oo. Ne çabuk canım anı da gidiyor. Ha tank kasıyor güzel. Ananı sattığımını. Sen nereden geldin gene? Beyler ben kaçarım. Hakkı rahmetine kaçar. Ben hiç uğraşamam orayla. Canları yok. Patladı anasını. <laughs> Nice. Süper kestim. Mavi çıkıyor. Mavi de çalam. Holy. Hoş geldin bir tanem. Ben bunun ultiyi niye çaldım? Bunun ulti benim ne işime yarayacak? Allah belanı. <laughs> Gene flash'ını bu sefer duvara atmadı flash'ı. İyice emin olmak istedi. Gel gel. Seju geliyorsa sen de gel. Aptal. Aptal çocuk. Ulti geldi. Ulti geldi. O bunun flash'ı yok. Kalan toptur. Eyvallah. Bu çocuk neden gelmiyor? Beyler döndük. Bir gölge alev, iki karamühür, Rabadon Mejai'yi. Sonra zaten tutamazlar. Aha bot lane Ezreal V'sini kullandı. Ay geberdin mi lan? Bart aç bir tünel. Girelim tünele. Tünelin ucunda ne var? Ananı sattım bunu. Onu nasıl aldın ya? Yok artık ya. Baba kime atar? Tabii ki bana atacak skill'i. Beklemedeyim. Hayret bana atmadı. Geberdi. Oh içimi yağlar. Geberem. Bu Maltemo neye gelmiş buraya be? Top yaralı onun yüzünden. Şimdi ne kaldı? Şimdi Rabadon'a devam ediyoruz. Tarayıcı çekelim. Lucia'ya bir şey girdi. Aa burada Lissandra ultisini çalsam çok büyük iş yaparız bence. Hop. Alan tutamadık lan, tutamadık lan. Şş, dur bakayım, orada kule var, kuleye gitme. Devam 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 devam. Zınk, bu da gitti. Ona bir şey. Ona bir şey olmaz ama buna bir şey. O, üçlü üç attım. Lan penta var. Ulan penta tut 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 adama bak. Woohoo! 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 Pentakill.
Beşte beş.
Yes be. Çok iyiydi lan. sekiz.
Sekiz.
Ananızı s- <laughs> Bak şu an burada üç kişi var, tamam mı?
Keriz.
Yetişebilirsem sıçram da var. Hadi bakalım. Gel lan tünel aç. Tünel aç, bizi gördüler. Tünel aç tünel. Tünel, tün, tünel. Oy çok güzel. Bu kim? Bu kim? Ultiyi çalamıyorum bunun. Ötekinin çalsam onu atacağım da onu da alamadık be. Allah kötü. Aa kule var. Kule var bunların, kule var. Tamam çık aslanım. <clears throat> Lux kaşınıyorum bak. Bir R'ye basarsan bak hakkını alırım oğlum. Bak kaşınıyorsun dedim ben sana. Oha ne vurdum lan ona ben. Oha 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 oha. Millet aha millet aç. Ben ne vuruyorum? Ben mavi almış mıydı lan bu en son? Almamıştı değil mi? Aynen. Ama orada yakaladım ben bunu. Tamam. Bir tur daha dönelim. Rabadon'un bitti çünkü. Ay action çıktı. Aa yetişiyorum. Ezreal'cım. Selamünaleyküm. Hadi be.
O ibni nereye kaçar biliyor musun? Tam benim oraya gelecek. Burada oğlum. Burada. Bay bay. <laughs> Çok iyi. <laughs> Şimdi dört yüz dört A P kaç olacak? Aldığım beş yüz kırk, çok fark etti. Adamım yapmayın lan. Of. Of. İnanıyorum ya ben. Tutacağım birazdan birini. Bir ulti versenize beyler. Ha, o da olur, o da olur. Gel gel. Gel gel, kendime ulti basarım. Sonra sana basarım. Sonra size basarım. Oha oha oha. Oha, o biraz daha hasar yemeydi iyiydi. Ama ben girerim ya. Neden girerim? üçte üçüm var çünkü. Belki kuadram var. Yardım edin dostlar. Öğüt. Hala zamanım var. Anan avradını adam. Abi bitkinlik yemesem. Bitkinlik yemesem. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ya şunu atsana birader, adam bize atıyor. Sen de ulti atsana kuleye be. Baba Lissandra ultisi lazım bize. O ultiyle güzel şeyler yapabiliyoruz. Bu adam aşağı kaçma. Gel bana kaç. Kaç bana kaç. Tuttu lan. Oha. Oha. Oğlum öyle atılmaz o ulti. Öyle atılmaz o ulti. Ama öldük mü lan? Lan oğlum ah be. Kim vurdu bana ya? Hangi şerefsiz? Lissandra A P'den yemişiz. Baba. Aha. Benim manita burada. Benim manita burada. Hop. Hop. Lan öldürmeden ultisini mi alsaydım? Ya bir çarpatayım sana, bir gel. Hele bir gel. Vallahi çarpatacağım sadece. Hmm, ve üç, iki, bir. Patladı vallahi, bunu böyle kestik. Çok güzel kestik. Oğlum benim canım niye yenilenmiyor? Oğlum benim canım niye yenilenmiyor? Aha yenilendi. Vallahi yenilendi. Vallahi yenilendi. Oo, önümde kal, önümde kal. Kaç aç duvar aç. <laughs> O gün mü izledin? Ne alaka lan o gün? I'm ring. Bu ne? Bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Skill gel. E bunun ultisini çalsam mı ya? Bunun ultiyi çalmayayım değil mi? Bak mal mal bu mal mal saf mal görüyorsunuz şu an yanında. Hoppala. Aşağıdan bir şey. Bay bay. Of. Zorluyorsun şansını. Hala zorluyorsun şansını. Ölmüyor. Bir şey yapmam lazım. Bırakamam. Burada pes edemem. Pes edemem ya. Olmadı ben. Görmediniz oğlum işte. Şşş. Aha. Aha. Oha. Oha. Az öncekinin intikamını aldım. Ben bir penta daha atarım ya. Oy.
Durun lan. Wow wow wow. Millet diyor aha aha aç millet aç. Anasını satayım bir bırakmadılar altı saniye stun ne lan? Hey. Beyler sattım duva muva zonya aldım, sokarım öyle stana. Aha. Aha. Timo'yu kov. Timo saklan. Timo. Aha biz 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 biz, biz saklanak buraya. Hazır mıyız? Hazırız. Önce bu. Önce bu. Tut oğlum. Tutun oğlum. Lan nereye gitti ya? Baba ben zorlarım. Ben vallahi. Lan mal oğlum mal. Ne çocuk mal bir çocuk bu ya. Alo botta ne yapıyorsunuz oğlum? Adamlar baron giriyor lan. Abi gitti gitti. Ah çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Ama sen ne yapıyorsun kanka? Sen ne yapıyorsun? Beni mi tekleyeceksin? Bir dur. Gelin. Gelin. Süpersin. Süper tuttun adamım. Tamam. Gel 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 sen de gel sen de gel. Sen de gel sen de gel. Madem madem dönmediniz. Madem dönmediniz ölmeyi hak ettiniz. Nice. üç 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 üç. Şimdi at kuleni ultiye. Şimdi at o kulesini ultiye. Gel lan buraya. Oha. What? Tak. Oha. What? Adamım darda sahilin bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Sen niye sürekli benim karşıma çıkıyorsun birader? Abi bak bire basamıyorum. Bir yarım saattir bir spamlıyorum ha orada. Yeminle. Oğlum arkanıza geçerim. Zoom. <laughs> Dönüyorum ben, bir döneceğim. Son bir tur sondu. Son turu hak ediyor bu oyun. Derken bu da gitti. Son fight Nexus kaldı. Kolları sıvıyoruz. Evet. <laughs> Timo'yla ne yapıyorsunuz karşılıklı moruk? Aha. Aha. Çok güzel pozisyon. Dur be bir dur. Ne çektim senden? Seni mi keseyim illa ya? Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Dur lan dur. Penta gelirse gelir ha buradan. Ba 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 ba. Ba ba ba. İki W W W bir şey atabilsem mi? Abi ne gıcık bir şeysin sen Seju ya. Beyler Seju full can kastığı için ipneye ben uğursuz koruma çektim. Timo bızz. Tut oğlum. Tut, ben bu arka arka saflara saktım. Sarktım. Arka saflarına saktım onların. Vuralım vur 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 vur. Tak bu da gitti. Çak şimdi ejderi. dört kişiyiz. dört kişiyiz. Çarpım yok. İnşallah çaldırmam. Çok güzel. Sen orada devam et, ben gidiyorum. Gel gel. Nexus açık. Nexus açık. otuz beş saniye ölüler. <laughs> Aha deliye bak. Ne yapıyorsun? Nereye gittin lan? Ha.
Tuttum. Bu sefer Caron'la vuruyorum oğlum. Ultini de çaldım. Ultini de attım sana. Zung. Hadi bay bay. Kim gelecek? Lissandra mı gelecek? Gelsin. Tamam. Gelemiyor. Gelemiyor. Deli miyiz lan? Deliyiz oğlum, biz deliyiz. Bitirmeyeyim, bitirmelerine izin vereyim mi? Ay. Bak gelin bitirmeyeyim. Gelirseniz bitirmem. Zung. Oğlum. Nerede nerede? Burada burada da görünmezdi o. Vay arkadaş ya. Yapacak bir şey yok oğlum, çıkmıyorsunuz. Çıksanız kapışacağız. Şu an sen tam ekrandan çıkıyorsun ama. Kankam çıkarken aşağıdan videoyu beğendin mi bir kontrol etsen yeter benim için. Ve abone misin? Zil açarsan da attığım videodan bildirim gelir. Yarın görüşmek üzere.